Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, model mendilime yapmış olduğum modellerimi göstereceğim. Model mendilim lila. Yapmış olduğum modellerimi göstereceğim. Fiyatlarıyla beraber. Ve şöyle bir modelim var. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Hmm. Fiyatına gelince yapmış olsaydım yüz elli T L'lerde falan yapardım. Çok gösterişli, güzel. Şöyle arkası, soldan sağa gelenler için ve şöyle önü ve şöyle bir modelim var. Bu da sıralı. Çok güzel arkadaşlar. Ve fiyatına gelince yapmış olsaydım yüz, yüz elli T L'lerde falan yapardım. Hani o kadar da zor değil. Kolay. Arkasını soldan sağa gelenler için şöyle, şöyle önü ve şöyle bir modelim var. Çok güzel bu da. Şöyle. Bu modelim de çok hoş, güzel. Ve fiyatına gelince yapmış olsaydım yüz otuz yüz kırk T L'lerde yapardım. Hani o kadar da zor değil. Şöyle arkası soldan gelenler için ve şöyle önü. Aynı buna benzeyen bir modelim daha var. Ortası dağ. Bu da çok hoş oldu arkadaşlar, güzel. Bunu da yapmış olsaydım yüz kırk T L'lerde yapardım. Bu benim görüşüm arkadaşlar. Siz kendi işçiliğinize göre fiyatını belirlersiniz. Ve şöyle arkası soldan gelenler için şöyle, şöyle arkası.
Ve şöyle ve şöyle bir modelim var. Bu da çok hoş, gösterişli, kolay. Fiyatına gelince yapmış olsaydım yüz kırk T L'lerde falan yapardım. Hani o kadar da zor değil. Gösterişli arkadaşlar. Şöyle soldan gelenler için arkası ve şöyle önü ve şöyle bir sıralı çıtı pıtı bir modelim var. Bu da çok hoş arkadaşlar. Kolay. Yapmış olsaydım yüz on T L'lerde falan yapardım. Şöyle soldan gelenler için arkası, şöyle önü ve şöyle bir modelim var. Yine sıralı çıtı pıtı. Bu biraz emekli arkadaşlar. Yapmış olsaydım yüz seksen T L'lerde falan olurdu. Hani buraları biraz emekli. Burası arkası soldan gelenler için. Ve şöyle önü. Bu da çok hoş bir model oldu, çıtı pıtı. Şöyle arkası. Ve şöyle bir modelim var. Bu da tek renkten gösterişli. Bu biraz emekli arkadaşlar. Gene yapmış olsaydım yüz seksen T L'lerde falan yapardım. Bu benim görüşüm. Siz kendi işçiliğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Ve şöyle soldan gelenler için. Ve şöyle bir modelim var. Bu da çok hoş bir model. Şöyle. Bunu da yapmış olsaydım yüz elli T L'lerde falan bu sıklıkta yapardım. Hani bu da pek o kadar emekli değil. Gösterişli, çok güzel arkadaşlar. Şöyle soldan gelenler için ve şöyle bir modelim var. Bu da çok hoş. Bunu da yapmış olsaydım yüz elli yüz altmış T L'lerde yapardım. Bu da çok güzel, gösterişli. Şöyle arkası modelimin ve şöyle bir modelim var.
Bu da oldukça güzel, şahane güzel, çok güzel model. Yapmış olsaydım bunu da yüz elli yüz altmış T L'lerde yapardım. Şöyle arkası soldan gelenleri için ve şöyle önü ve şöyle bir modelim var. Bu da çok güzel bir model. Gösterişli. Ve yapmış olsaydım bunu da yüz altmış T L'lerde yapardım. yüz elli yüz altmış bu sıklıkta. Şöyle arkası soldan gelenler için ve şöyle önü. Bu da çok hoş bir model oldu. Çok da kolay yapması. Ve şöyle bir modelim var. Bu birazcık emekli, sık iğneli yapmış olsaydım yüz seksen T L'lerde falan yapardım bu sıklıkta. Şöyle arkası ve şöyle önü ve şöyle bir modelim var. Bu da çok hoş bir model. İki renkten. Hani tek renk yazmalara çok güzel olur. Bunu da yapmış olsaydım yüz elli T L'lerde yapardım. Şöyle. Şöyle soldan gelenler için arkası ve önü. Ve şöyle bir modelim var. Çıtı pıtı çok güzel. Bunu da yapmış olsaydım yüz on yüz yirmi T L'lerde yapardım. Hani kolay, gösterişli. Yeni öğrenenler falan rahatlıkla yapabilir. Şöyle soldan gelenler için şöyle ve şöyle bir modelim var. Şöyle bu da oldukça güzel arkadaşlar. Desenli yazmalarda, düz yazmalarda yapabilirsiniz. Fiyatına gelince yapmış olsaydım yüz elli T L'lerde yapardım. Bu sıklıkta. Ve şöyle soldan gelenler için arkasını gösteriyorum.
Ve şöyle önü ve şöyle bir modelim var. Tek seferde gidiliyor. Düz renk yazmalara çok güzel olur arkadaşlar. Ve bunun da fiyatına gelince, bunu da yapmış olsaydım tek seferde gidiliyor. yüz on yüz yirmi T L'lerde yapardım bu sıklıkta. Ve şöyle soldan gelenler için arkası, şöyle önü ve şöyle bir modelim var. Bu da oldukça güzel, yapması kolay. Bunu da yapmış olsaydım yüz yirmi yüz otuz T L'lerde yapardım. Bu da oldukça güzel bir model, gösterişli. Şöyle arkası soldan gelenler için ve şöyle önü ve şöyle tek renk bir modelim var. Bu da oldukça gösterişli, kolay, tek seferde gidilen, düz yazmalarda güzel olur. Ve fiyatına gelince, bunu da yapmış olsaydım yüz on T L'lerde falan yapardım. Kolay, gösterişli. Şöyle soldan gelenler için gösterişli bir model arkadaşlar. Şöyle ön tarafı ve şöyle bir modelim var. Bunu da çatal iğneyle yapmıştım. Buralarını, kurdalesini. Bu da oldukça çok güzel oldu, gösterişli. Ve fiyatına gelince yapmış olsaydım yüz elli T L'lerde falan yapardım bu sıklıkta. Ve şöyle soldan gelenler için arkası, şöyle önü ve hepsi bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.